Merhaba arkadaşlar. Bir tane yavru kedi gördük şimdi. Çekmek istedim. Yerim ben seni. Sesi de çıkmıyor değil mi?
Evet.
Hii, kıyamam.
Ko- korkut korkutmuşlar anne, galiba korkutmuşlar bunu hep.
Buraya mama bırakmışlar arkadaşlar. Ama maması da var.
Ağzını açıyor ama miyavlamıyor.
Aşkım. Hii, yerim seni. Annesi bırakıp gitmiş sanırım. Kıyamam. Kıyamam sana. Nasıl hırıldıyor. Hırıl hırıl hırıl. Aşkım çok tatlısın.
Ya val anne, pam bak pamukla anlaşmasaydık, bak pamukla anlaşmasaydık alırdık değil mi bunu?
Evet, iki tane kedimiz var evde arkadaşlar. Eğer olmamış olsaydı alırdım yani. Bu soğukta gerçekten üzülüyorum bu kedilere.
Yazık ya. Aa, en azından gidebilecek, yağmurdan ko- korunabilecek.
Seni biraz daha çekeyim aşkım. Biraz daha çekeyim. Çok tatlısın. Koy yere oğlum.
Anne en azından şey var. Bak gidebilecek yeri var bak.
Ay, evet var.
E, yağmurdan yağmurdan kaçınabilir.
Oraya mama. Evet, mama da koymuşlar. Kıyamam. Kıyamam, çok küçüksün.
Ay, onun ayağı da mı sakat yoksa? Ayağını havada tutuyor.